Allah Azze ve Celle bu kez yirmi dördüncü ayette bize deminki yalan söyleyen, ona karşı yalana dayalı bir girişimde bulunan, bunun adını fitne koyduk veya öyle anladık, en doğrusunu Allah bilir. Bu kimselerin yalancılıklarını bize ifade ediyor. Hem de unzur diyerek, bak, bak şu yalancılara, unzur, bak. Keyfe kezebu ala enfusihim. Şimdi kendilerini kendilerine karşı yalan söylüyorlar. Düne kadar başkaları aleyhinde yalan söylediler. Şimdi Allah'ın huzurunda kendilerine karşı yalan söylüyorlar. Unzur, bak. Keyfe kezebu ala enfusihim. Aslında müşrikler idiler. Fakat müşrikler değildik diye kendi durumlarını farklı yansıtıyorlar. Bu kendilerine karşı işledikleri bir yalan. Keyfe kezebu ala enfusihim. Bak kendilerine karşı nasıl yalan söylediler. Burada ne var? Bize Cenab-ı Hak bunu ihbar ederken bak diyerek bize ne yapıyor? Kanımca tesellide bulunuyor. Çünkü bu kimseler dünya hayatındayken cakalarından, istikbarlarından, büyüklenmelerinden geçilmiyor. Bunlar dünya hayatındayken Resullere en acımasız işkenceleri yapmış, müminlere en ağır sıkıntıları yaşatmış kimseler. Şu çaresizliklerine bak, kendilerine karşı yalan söylüyorlar. Yani öyle hani kötünün de mertliği olur mu bilmiyorum da yaptık işte yine de yaparız, bugün olsa yine yaparız, ne biliyorsan onu yap diyen bir e, gözü kara yok ortada. Yani herkes Anya'yı Konya'yı görmüş vaziyette ve e, çare olarak ne çare olabilecekse onların hepsini deniyorlar. Gerekirse kendine karşı yalan söylemek ki o da ümitsiz bir girişim ama başka bir şans yoksa onu da denemek, denemek en azından seçenekler arasında. Cenab-ı Hak da bak derken herhalde bize bu çaresizliklerini gösteriyor. Muhtemelen bu huzur ilahide olsa bu unzur Cenab-ı Hakk'ın dönüp müminlere bakın işte deyip onların tebessümlerini celbedeceği bir ortam. Bakın kendi aleyhlerinde kendilerine karşı tabi lehlerinde olmasını umarak yalan söylüyorlar ama kendilerine karşı yalan söylüyorlar. Unzur keyfe kezebu ala enfusihim. Bak kendilerine karşı nasıl yalan söylüyorlar. Muhtemelen bu ilk evvel emirde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yönelik bir teselli bu. Bak ifadesi tekil gelmiş. Çünkü çoğul olarak bakın ey müminler, unzuru diyebilirdi Cenab-ı Hak. Tekil kullanmış. Dolayısıyla her kişi de ayeti okuduğunda Kendi içinde bu tekil ifadeyle karşılayacak ayeti ve onların bu çaresizliğine bakış atacak Cenab-ı Hakk'ın daveti üzerine. Tabi bu bakışı bu dünyadan atarken henüz daha durumu netleşmemiş bizler çekingen bir bakış atıyoruz onların durumuna. Çünkü benzer bir akibete düşme olasılığı hayattan ayrılmadığımız sürece bizim henüz daha bizim için geçerli. Belki de maazallah böyle bir durumun kısmen içerisindeyiz. Bundan bizi temizleyip kurtarmasını, şirk denen o sıkıntıdan bütünüyle arındırmasını, tertemiz kendisine dönen bir yürek ile her şeyden kopup sadece ona bağlanan selim bir kalp ile divanına durmayı Cenab-ı Hak nasip etsin. Aksi takdirde burada okuduğumuz hikaye, burada okuduğumuz kıssa başına gelecekler açısından bunlardan biri olmak ya da olmamak ihtimali söz konusu olduğu sürece bizi tedirgin ediyor. Çok sıkıntılı bir şey. Onzur, bak, keyfe kezebu ala enfusihim. Dolayısıyla ilk etapta ayeti teselli gibi gördük ama durumumuzun kötü çıkması ihtimaline karşı da ayet bize büyük bir tehdit gönderiyor olabilir. Bak kendilerine nasıl yalan söylüyorlar, sen de aynı duruma düşme diye Cenab-ı Hakk'ın uyarısını içeriyor olabilir. Unzur keyfe kezebu ala enfusihim. Fakat ayetin sonu biz onlardan mıyız değil miyizin bir kriterini ihtiva ediyor gibi. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. İftira ettikleri şeyler kaybolup gitti diyor da Cenab-ı Hak. Bunların hep böyle şeyleri var. Yani ayette de Cenab-ı Hak girişte nerede o şeyler diye sordu ya. Bunların hep bir şeyleri var. O şeyler neyse, putlar, put gibi olanlar, insanlar her neyse, onlar Allah katında şefaatçi. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ Ve o sıkıntılı zamanda işe yarayacak kimselerdi. Bu kimselerle ilgili anlatılan sahnelerin hepsinde Allah Azze ve Celle onu nerede onlar sorusunu soruyor. Kaybolup gittileri de ekliyor, bitiriyor. Dolayısıyla eğer dönüp kendimize baktığımızda Allah'tan gayrı kimsemiz yoksa bu iyi bir işaret. Demek ki bunlardan biri değiliz. Ama Allah'tan gayrı kimselerimiz varsa tutunduklarımız, ölürken yetişeceklerimiz, düşerken tutacaklarımız, ne bileyim merhale merhale her sıkıntıda gelip yetişip kavuşup bize imdat edeceklerini düşündüklerimiz ve onların yardımını hep hesaba kattıklarımız var ise bu bizim açımızdan tehlikeli bir şey. Dolayısıyla مَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا شَفِيعٍ gerçeğine uyanmak lazım. Ne şefaatçileri ne de dostları var Allah'tan gayrı. Bütün ümidini Allah'a bağlamış, her şeyi Allah'ın rahmetiyle rahmetine dayalı olarak uman ve o sıkıntılı evrelerin hepsinde diğer Allah'ın kullarını da kendisi gibi sıkıntılı, çaresiz, Allah Azze ve Celle'nin rahmetine muhtaç bilen bir anlayış ile intikal etmek lazım. Yaşamak lazım ve öyle bir anlayış ile intikal etmek lazım. Yoksa biri gelecek diyenlerin başına ne gelecek? Ayette açık gözüküyor.
Hocam bu yemin etmeler.